Herkese merhaba arkadaşlar. İşte beklenen video geldi. beş yüz otuz beş abone özel Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar biraz gecikti ama geçen gün çekecektim. İşte dayımın doğum günü vardı. Çekemedim. Bugün çekeceğim. Bu arada arkadaşlar yani uzun zamandır video çekmediğim için şöyle bir bakın hesaba. Colette aldım. Yani Colette geldi bana. Sonra Crow. Crow on beş yaptım. Kostümü bile var. Sadece beyaz Crow. Ondan sonra işte arkadaşlar gösteriyorum. Ay, Poco'ya girdim yanlışlıkla. Dog'un böyle kostümü geldi mega kutulardan. Ondan sonra ne, şu anlık bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir düello maçı atalım. Bu arada yirmi bin kupa oldum. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atamıyorum ya. Sizi kırdığım için özür dilerim. Biraz sesimi kısalım. Şimdi bir tane var. Kaç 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 kaç. Canım azaldı. Arkadaşlar bir like atın da şunu öldüremem. Öldüremem. Çok güçlü. Ya bir de arkadaşlar karakter. Bazı karakterlere hiper şarj geliyor. Onları da göstereceğim şimdi açmak. Söyleyeceğim. Öldüremiyorum. Eyvah, ulti attı. Hayır. Hayır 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 hayır. Ölmek istemiyorum. Öldüm kesin. Hadi. Hadi. Yes. Geçtim. Son anda iki yüz elli altı canım kala. Şimdi saklanalım şuraya. Tamam, geliyor geliyor. Gördü beni ya. Hayır, canım çok az. Ulti atayım. Dolsun biraz canım arkadaşlar. Olamaz, olamaz. Gel buraya. Hayır. Arkadaşlar ne olur bir destek like atın. Bir de arkadaşlar canlı yayın açacağım dedim ya. Canlı yayın açmayı tam bilmiyorum. Ay biliyorum ama oyun videosunu açacağım. Brawl Stars videosu çekecektim işte canlı yayında. Ama işte bilmiyorum nasıl olduğunu. Ha bu arada kolay ya. Doug'u alırım ben uzaktan. Ama kaçıyor işte. Sen nasıl olsa geleceğim buraya. Yok, no. Hayır abi. Arkadaşlar olmak istemiyorum.
Ama ben değilim. Ben bir daha sana inanır mıyım? Şuraya atıyorum. Geldi. Hayır sakın. Hayır, hayır, hayır. Çok güçlü. Tamam, aldım ben onu. Yes, kazandık. Şimdi şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi karakterlere hiper şarj geliyor? Gösteriyorum. Squeak'e geliyor. Ondan sonra Poco'ya geliyor. Nani'ye geliyor. Ve herhalde bazı kişilerin en sevdiği karakter Mortis'e geliyor. İnternetten araştırabilirsiniz. Kime geliyor başka, kime? Tara'ya geliyor. Ondan sonra kim kaldı? Herhalde bu kadar. Ha bir de arkadaşlar, bende olmayan bir karaktere geliyor. Surge'e geliyor. Evet. Ve ben şu an Clancy'yi açıyorum. İstesem şu an alırım ama elmasımı ay elmasımı harcamak istemedim. Şimdi ha Barley'nin bu kostümü geldi bana. Ve arkadaşlar şey e, hani burada etkinlik vardı ya. İşte herkes yüzde ellisi yedi mega kutuya oy vermiş, yüzde ellisi kırk iki star hediyesine. Hangilerini vereceğini şaşırmışlar herhalde. İkisini de verdiler. İşte bana bu ödüller çıktı. Ha, arkadaşlar bir de kulübüm var şurada. Ben açtım. Ben ve arkadaşım var. Ee, benim kulübüme gelirseniz yani Piper'dan kaç oynarız? Kostüm puanlarız. V S atarız. Çok güzel oyunlar oynarız. İsmi bir dakika. Çınar ve Mehmet. Buradan görüyorsunuz zaten. Hatta şuraya yazalım. Size gösterme amaçlı. Çınar. Dur nasıl? Şimdi neden Çınar ve Mehmet koydum? Çünkü benim bir tane arkadaşım var Mehmet diye. Birlikte kulüp açmaya karar verdik. Onu bakın. İkinci sıra. İkinci sırada. Ha bu bu arada Mehmet değil. Arkadaşım. İsmi Yalın. Hmm, benim arkadaşım Mehmet uzakta yaşadığı için, yani nasıl anlatsam, uzakta yaşıyor. Telefonla da çok oynayamıyor işte. Nadir oynayabiliyor. O oynadığında yanına gidince buraya geliyor bazen işte akrabalarının yanına.
Şimdi almaya çalışacağım onu da. Şimdi mesela böyle ortaya gelelim. Şimdi yeni bir şey geliyor arkadaşlar. Brawl Pass mi? Sünger Bob. El Primo'nun Sünger Bob hali kostümü. Tik'in Tik var yani. Onun da Bay Yengeç var. O Mortis'e üç tane şey kostümü geliyor. Hani bir tane şey vardı ya Sünger Bob'ta bir tane mavi at var. Onun kostümü geliyor. Öldüm bu arada. Patrick herhalde çok e, hatırlamıyorsam o hangi karakterdi onu e, unuttum. Jesse'ye de hani Sünger Bob'un sevgilisi var ya, o geliyor. Arkadaşlar çok zor bir oyun. Ultim sayesinde öldürebilirim. Şimdi Piper var. Piper biraz bizi zorlar yani. Kaçak kaçak alırdı. Şöyle. Kazandım. Arkadaşlar belki yarın da video atabilirim. Yani bilmiyorum. Ve arkadaşlar Roblox kapandı ya. Uzun bir süre Roblox'la ilgili video atamayacağım. İşte buna üzüldüm. Şimdi görevlere bakalım. Bayağı görev gelmiş. Şimdi knockout oynayalım. Şimdi burada Mega Kumbara var ya. Şimdi hani Godzilla etkinliğinde biz Godzilla bazı almıştık ya. Burada da Sünger Bob e, Sünger Bob El Primo kostümü var. Burada böyle para var, böyle Bay Yengeç parası işte. Çizgi filmden görmüşsünüzdür. O paraları biriktire biriktire bu kostümü alacağız işte. Bir de bu Bay Yengeç'e çok benziyor Clancy. Neyse. Şimdi karakter seçelim buradan. Karakter. Hmm. Bonnie. Ha bir de bu kostüm geldi bana ya. Çok tatlı değil mi? Ama bu da güzel. Ben bunu oynayacağım. Evet arkadaşlar, geç girdik oyunumuza. Ben saklana saklana vuracağım. Şöyle vuralım buradan. Hadi öldürelim. Hayır Nani. Hadi. Aferin, öldürdüm ben. Kaç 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 kaç. Biraz saklanayım.
Şimdi şunun üstüne atlamayı düşünüyorum ama baz var orada yani. Şimdi atlarsam ikisi beni öldürebilir. Gitme Poco. Allah. Ben bunun üstüne atladım. Şimdi seni öldüreceğim ben. Şimdi. Gel bakalım ya. İnşallah öldürebilirim. Hayır. Öldüm ya arkadaşlar. Like atıp bir destek verin, ölmeyin. Bu sefer buradan gideceğim. Eyvah, bana gelebilir. Şöyle. Hah, öldürdüm. Tamam. Bazı öldürdüm. Gerisi kolay mı? Kolay. Ben buradan gideceğim. Beni inşallah kimse görmez. Şuradan vurayım. Üstlerine atlasam alırım belki. Ama bilmiyorum. Yok, kişiler ya. Ama tek kişiyi alırım bak. Nani'yi alırım. Ultim de olsun. Bana ulti atarsa diye bekliyorum. Gelsin bakalım. Ve seni şöyle öldürelim. Kaç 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 kaç. Birini öldürdük. Şimdi buradan Otis'i öldürmeye çalışacağım. Gel bakalım. Öldürdüm. Şimdi ben burada tekrardan bekleyeceğim. Aha, bir öldü. Hayır, bana atma sakın. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, hemen öldürmem gerekiyor. Öldürdüm ama öldüm. Yes. Kazandık. Şimdi yıldız oyuncu da benim.
My time, my show.
Clancy'yi alsam mı acaba arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir de yeni iki tane karakter gelecek. Bir efsanevi, diğeri gizemli diye biliyorum. Biri ee, şöyle, yani nasıl desem, Kinju diye bir karakter gelebilir. Böyle samuray da ilgileniyor. Diğeri de bir fare karakteri. Daryl gibi ultisi var. Neyse. O zaman maçımıza geçmeden önce size maxladığım bütün karakterleri göstereyim. Şimdi Edgar'ı maxladım. Zaten max değil. Böyle bunların hepsini aldım. Eksikler vardı burada. Sonra Shelly'yi maxladım. Ha bir de Shelly'e böyle kostüm geldi.
J zaten biliyorsunuzdur. İsterseniz tekrardan göstereyim.
Jackie and get some snacky.
Şimdi kime bak max diyorum? Tabii ki de Bull'u. The Viking Bull geldi. Bununla bir tur oynayacağım. Şimdi bu var, bu var. Bu var. Yükselteceğim. Yükselttiğimde tamam. Girelim hemen maçımıza.
You wanna brawl?
Hadi arkadaşlar. Hadi bas. Neyse. Şimdi aha burada kurbanımız var. Hayır, hayır. Öldürmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar. Sırf bunun üstüne uçsam mı? Aha öldürdüm. Aksesuarı zıpladım. Gray burada. Ee, canımın dolmasını bekliyorum şu an. Aa, bizi kandırdı arkadaşlar. Gray biraz tehlikeli. Bazı videolarda gördüm böyle editler. Baz ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu Baz bot gibi oynuyor. Harbi bot.
Don't mess with Priscilla.
Aha ölecek galiba. Ölüyor. Yes, kazandık bu turu. Bir iki tur daha oynayacağım. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Belki short bir video olur. Bir tane atarım. Ya bu çok kötü oldu. Kaçamadım ki. Nasıl olacak? Rico var. Rico'nun yanına gidersem direkt beni alır. Yani şöyle saldırır. Şöyle güzel bir şey oldu. Ama ne yapacağım? Şimdi bunun ultisini atarsa belki bir kişiyi öldürebilir. İki kişi öldü. Brock sayesinde kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu bu sefer ben olamadım. Neyse. Hemen bakalım. Ne çıktı? Altın güzel. Hmm, dükkana gidelim bakalım neler varmış. Şu kostümü bir ara çok almak istedim ama artık çok istemiyorum. Şimdi şeyle oynayacağım. Rico nerede? Rico ile oynayacağım. Ama Rico'nun bir tane kostümüyle. Bu değil. Bak. Ama şöyle bir sorunumuz var. Girdim ya Rico. Ee, Evet, buraya girdik ya. Şimdi buradan hepsi çıkıyor, tamam. Buradan hiper şarj kostümleri diyor ya. Bir tek bas çıkıyor.
Let the destruction begin.
Neden? Rico çıktı. Tamam. Tam buraya da bakalım. Neden Rico'nun hiper şarjı kostümü yok? Bunu Supercell'e söyleyin ya. Hata var bunda. Tamam, Rico ile oynayalım şimdi. Şimdi şurada
This is for you, son. Ha, just kidding. I'm stoked!
şöyle biraz duralım. Eskisi kadar kötü oynamıyorum artık. Yani biraz da olsa iyi oynuyorum. Dedim ve öldüm arkadaşlar. Ya hep bu benim bana mı oluyor ya? Hayır. Arkadaşlar öleceğiz galiba. Ya burada Cristiano Ronaldo yazıyor ya, aklıma şey geldi. Ronaldo var ya arkadaşlar, YouTube kanalı açmış, mister Beast'i geçmiş diye mister Beast çok üzülüyor. Bak bayağı iyi ya. Bir gün içerisinde adam bütün kıyafetlerini aldı. Bu kadar bu kadar şanslı ya. Bir gün içerisinde öleceğim. Hayır. Öleceğim arkadaşlar. Aha böyle ben sana. Şimdi nasıl alacağım ben onu? Bir lira aldım. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar nasıl alamam ya? Çok güzel oynamaya çalışıyorum.
This is for you, son. Ha, just kidding.
Saklandım buraya. Vur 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 vur. Şöyle vur. Aferin bana. Saklan, saklan. O benim şu an en şey. Vur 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 vur. Öldüm ya. Şimdi Belle alırsın hadi. Ortaya git Belle. Ortaya.
This is for you, son. Ha, just kidding.
Hadi Belle alırsın. Kolay Bonnie zaten. Çok kolay. Ha böyle zaten hemen alır.
Arkadaşlar alıyoruz, alıyoruz. Aldık be, yes. Görevimiz de bitti. Evet arkadaşlar. Son bir atacağım. Bu sefer de Colette'le oynayayım. Hiç oynamadım.
I'm gonna find you.
Hmm, tek hesaplaşma diyelim. Hmm, Angelo'yu almak istiyorum. Ya bu ne? Bu ne? Bir de Colette sekiz seviye çıkardım. Seviye çıkardım. Yanlışlıkla sekiz seviye çıkardım. Bütün karakterleri yedi seviye ve ee, şimdi bir karakteri maxlamak isteyeceğim. Onu hemen aksesuar yükselteceğim. Böyle yani. Bir de Colette'le çok güzel oynar. Aha şurada şey var. Alayım. Tuzak kurulu değil inşallah. Nerede bu ya? Neyse ben ona bir tuzak kuracağım. Burada bekleyeceğim. Aha orada. Orada. Aha orada. Hey, değil mi? Kolaydı. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Şimdilik videomuz bu kadardı. Bir dahaki sefere başka güzel bir video çekeceğim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.